Merhaba arkadaşlar. Bugün bir geri dönüşüm projesi yapacağız. Eminim ki hepimizin evinde bu şekilde sert bir kartondan oluşmuş kutu vardır. Genelde geri dönüşüm projelerinde akrilik boya kullanılmıyor. Ama ben denemek amaçlı bunu akrilik boyayla boyayacağım. Sonrasında vernikle, çünkü üzerine korumaya alacağım. Bakalım sonuç nasıl olacak. İki kat kırmızı boyayla bunu boyuyorum. Biliyorsunuz ki polyester çiçeklerim vardı. Bunları kendim yapmıştım. Hamurlarını. Artan boyayı ziyan etmemek için bu çiçeklerimi de ikinci katlarını boyuyorum. Evet, ilk kat bu şekilde. Şimdi ikinci katı atıyoruz. Kartonun sert olması çok önemli. Aksi takdirde yumuşayabilir. Yaklaşık boyam iki saatte kurudu. Cadence'in bu şekilde pırıltılı cam boyası vardı. Bunlar her yüzeyde genelde kullanılabiliyor. Elimdeki melek stencillarıyla kutunun üzerine evet, şablon çıkartıyorum. Yukarıdaki gölgeyi çok aklıma takmıyorum çünkü oraya çiçek yapıştıracağım ve alttaki o gölge yok olacak. Aynı şekilde kutunun ön yüzeyine de aynı melekten çıkartıyorum. Daha önceden hazırlamış olduğum, verniklediğim çiçek objesini yukarıya yapıştırarak alttaki gölgeyi yok edeceğim. Aslında buna yeşil yapraklar da koyabilirdim ama maalesef henüz yeşil yaprakları boyamadığım için bunlarla kapatıyorum. Kutunun alt kısmına da silikon tabancasıyla ayak yaptım. Küçük birer noktacık dokundurdum. Böylece suyla temasında da kutu zarar görmeyecek. Evet. Artık burada yeşil yapraklarım vardı. Alt kutuya da yeşil yaprağı yapıştırdım. Evet, vernikliyoruz. Verniği iki kat atıyorum. Birinci katla ikinci kat arasında yaklaşık iki saat kadar bekledim ben. Bunu banyomda içerisine tokalarımı vesaireleri koymak için kullanacağım. İsterseniz siz rujlarınızı veya farklı Aksesuarlarınızı da koyabilirsiniz. Verniği sürerken tek seferde fırçayı burada yatay şekilde sürmeniz çok önemli. Eğer biriken veya damla şeklinde kalan vernikler varsa onları da mutlaka yedirin ya da fırçanızla düzeltin. Sonrasında kötü bir görüntü oluşuyor çünkü. Evet, kutumuz kullanıma hazır. Tekrardan yeni bir projede görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.